Baba. Baba.
Baba!
Baba.
Baba! İyi misin?
İyi misin?
Baba!
Ne oldu baba? Baba.
Baba!
Baba.
Baba!
Baba. Baba. Tamam Yeşim. Tamam Yeşim, bir şey olmayacak babanıza, tamam. Üzülme.
Asuman. Kızım.
Baba.
Kızım iyi misin sen? Ha? Gel buraya.
Çok seviyorum ben seni. Baba.
Canım.
Eğer bu zamana kadar seni kıracak, üzecek bir şey yaptıysam affet olur mu? Ver elini öpeyim. Sen yeter ki iyi ol. Başımda ol.
Canım benim. Ben iyiyim kızım. Bu hayatta sen yani hiç beni üzecek bir şey yapmadın ki. Hadi. Bir tane. Sil gözyaşlarını. Ha, ne oldu? Gel buraya gel. Bir tane. Bir tane.
Münir ne oldu? Asuman?
Anne. Özür dilerim. Biliyorum ben geçen sana çok ağır konuştum ama affedebilecek misin beni?
Canım kızım benim. Affedilecek bir şey yok ki. Kızmadım ben sana.
Canım.
Çok seviyorum ben sizi. Rabbim başımdan eksik etmesin ikinizi de.